Nefese hoş geldiniz. Size meditasyon yapmanız için rehberlik edeceğim. Her gün düzenli olarak meditasyon yaparsanız hayat kalitenizin arttığını göreceksiniz. Daha fazla enerji, daha kolay konsantrasyon için ihtiyacınız olan her gün 10 dakika. Bu zamanı kendinize ayırın. Düşünün, eğer çok sevdiğiniz birisi sizden 10 dakikanızı istese ne yapardınız? Şimdi bir süre sessiz oturabileceğiniz bir yer bulun. Rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun. Yere ya da sandalyeye oturabilirsiniz. Sırtınız dik olsun ama kasılmayın. Oturduğunuz yeri hissedin. Vücudunuzun ağırlığını. Elleriniz dizlerinizin üstünde, gözleriniz açık. Derin nefes almaya başlayın. Burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan nefes verin. Şimdi normal nefes almaya başlayın. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Nefesin vücudunuza girişini takip edin.
Nefes almaya devam edin. Kafanızdan düşünceler geçecektir. Hiçbir düşünceyi büyütmeyin. Düşünceleri durdurmaya çalışmıyoruz ya da değiştirmeye. Fark edin düşüncelerin gelip gidişini. Uzaktan seyredin. Düşünce doğal olarak başlar. Aynı doğallıkla uzaklaşmasına izin verin. Bir bulut gibi uzaklaştığını seyredin düşüncenin.
Nefesinizi dinlemeye devam edin. Kaygılanmadan, değiştirmeye çalışmadan fark edin. Nefesi, duygularınızı, vücudunuzu. Her nefes alıp verişte rahatladığınızı hissedin. Nefesinizi takip ederek oturmaya devam edin.
Artık meditasyonu bitirme zamanı. Derin bir nefes alın. Kollarınızı kaldırıp sabah yeni uyanmış gibi gerinin ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Meditasyonu aynı zamanda ve aynı yerde yaparsanız daha kolay alışkanlık haline gelecektir. Bir hafta düzenli olarak meditasyon yapıp hayatınızın bir parçası haline getirin. Ve unutmayın, ne zaman ihtiyaç duyarsanız nefes hep sizle beraber. İkinci günde görüşmek üzere.